Asi veya Asiyan aşireti, sınırları aşan bir geçmiş ve önemli şahsiyetler. Asiyan aşireti, Osmanlı döneminde Hayderan aşiretine bağlı oymaklar arasında yer alıyor. İran ve Türkiye sınırları arasında bin beş yüz on dört yılından itibaren değişen tarihlerde hareket eden aşiret, zaman zaman Sipkanlılarla çekişmeler yaşamış. bin dokuz yüz seksen yedi tarihli aşiret raporuna göre, Patnos yakınlarında yaşayan Asiyanlıların nüfusu üç bin iki yüz elli kişi olarak kaydedilmiş. Aşiretin dili Kırmanç Kürtçesi olup, Müslüman ve Şafii mezhebine mensuplar. Rapora göre liderleri, Akbay ailesinden geliyor. Asiyan aşiretinin yerleşim bölgeleri arasında Patnos Merez, Akçaören, Andaçlı, Demirören, Sarıca, Suluca, Özdemir, Aktepe, Güvercinli, Köseler, Sarıdibek, Baştarla, Bozoğlak, Değirmendüzü, Mevdandağı ve Pirömer köyleri bulunuyor. Van çevresinde yaşayan Asiyanlıların nüfusu ise yine aşiret raporuna göre bin kişi civarında. Çaldıran'ın Aşağı Güldüren, Yukarı Güldüren, Muradiye'nin Aşağı Güldüren, Temlenli, Çubuklu, İsmail Baba, Kilimli Çayır ve Direkli köyleri Asiyan aşiretinin yerleşim alanları arasında sayılıyor. Hayderan aşiretinin Asiyan kolunun yetiştirdiği önemli şahsiyetlerden biri, Molla Sadrettin Yüksel Hoca Efendi. Adilcevaz ilçesine bağlı Koçeri, Erikbağı köyünden olan Molla Sadrettin Hoca Efendi, bin dokuz yüz on dokuz yılında doğdu. Milli Şef İsmet İnönü döneminde cami ve medreselere yönelik uygulamalara karşı direnmiş. Asiyan aşireti, Osmanlı döneminde Hayderan aşiretine bağlı oymaklar içinde anılmıştır. İran ve Türkiye sınırları arasında gidip gelen bu aşiret, zaman içinde çeşitli zeminlerde çatışmalar yaşamıştır. Tarih boyunca Sipkanlılar gibi diğer aşiretlerle karşı karşıya gelmiş ve rekabet etmiştir. Asi veya Asiyan aşiretinin savaşı, bölgenin etnik ve coğrafi dinamikleriyle beslenen bir sürecin sonucudur. Gelenekler, toprak talepleri, liderlik mücadeleleri ve diğer faktörler çatışmanın temelini oluşturmuştur. Tarih boyunca bu savaş, değişen siyasi ve sosyal koşullara göre farklı şekillerde şekillenmiş ve sürmüştür. Savaşın net bir başlangıç ve bitiş noktası belirtmek zor olsa da, Asiyan aşiretinin çatışması, yerel halkın yaşam tarzına, güvenliğine ve ekonomisine etki etmiştir. Topluluklar arasındaki gerilim, bazen açık çatışmalara dönüşmüş ve bölge halkının günlük hayatını olumsuz etkilemiştir. Askerlik sonrası Diyanet İşleri Başkanlığı'nda geçici görevle çalışmaya başlayan Molla Sadrettin Hoca Efendi, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Türkiye genelinde düzenlenen müftülük imtihanını birincilikle geçerek Siirt'in Baykan ilçesine müftü olarak atanmış. Ancak kısa bir süre sonra müftülük görevinden istifa etmiş. bin dokuz yüz altmış dört yılında Diyanet tarafından Kur'an-ı Kerim mil ve tefsiri hazırlama görevi verilmiş, ancak proje yarım kalmış. bin dokuz yüz altmış altı yılında ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınmış ve çeşitli kurslarda dini ilimler öğretmiş.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul Merkez Vaizliğine atanmış, ancak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Risale-i Nur Külliyatı bulundurduğu gerekçesiyle takip edilmiş ve istifa etmek zorunda kalmış. Arapça ve Farsça bilen Sadreddin Yüksel Hoca Efendi, hastalığına rağmen Müslümanların dertleriyle ilgilenmeyi sürdürmüş. İslam dünyasında tanınan Molla Sadreddin Yüksel Hoca Efendi, yirmi altı Aralık iki bin dört tarihinde seksen dört yaşında vefat etti. Onun hikayesi, Asiyan aşiretinin sınırları aşan geçmişi ve etkileyici şahsiyetleri arasında öne çıkıyor.